Ya maestro karışık hazır değil mi daha? Hadi ya. Ya aman ya geç kaldık ya.
Bunlar geldi. İşler yarı yarıya düştü Uzay Bey. Keseceğim ben bunları ha.
Ben iki dakika sonra geliyorum. Diğer dört siparişi de yap.
Ne demek yarı yarıya düştü Beytocuğum ya? Sen Bodrum'un kalesi kulesi gibi bir mobilyasısın ya. İki günlük mekana kaptırır mıyım ben seni hiç? Hmm, sarışın. Erkekte sarışın hiç sevmem.
Ben bu gece yakacağım bunların dükkanını.
Aa, ama öyle barbarlıkla olmaz Beytocuğum. Biraz sakin.
Uzay Bey, bak bugüne kadar ne dediysen yaptım. Bana yardım et. Bu dükkanı bir şekilde kapattır, yoksa fena olacak.
Beyto, sen bana varoşlardan uzanan bir kardeş elisin. Esnaftan uzanan bir zeytin dalısın. Senin işini çözmeyeceğim de kimin işini çözeceğim ya? İki güne kapattırırım ben orayı, rahat ol.
Bunlar kelebekle ateşi de bünyeye katmışlar. Hamburger işine giriyorlarmış.
Nasıl ya? Nereden öğrendin? Hem bünyeye katmak nasıl bir ifade Beyto?
Bir adamı gönderdim müşteri kılığında, o öğrenmiş. Lise kantine gireceklermiş. Eğer doğruysa ben bittim demektir. Ocağına düştüm Uzay Bey, yardım et.
Niye? Sen liseden mi kazanıyorsun?
Ha, bin yıldır.
Kelebekle ateş varsa işler değişir. Ben bir şey yapamam Beytocuğum. Onlar benim dostlarım.
Ne dostu Uzay Bey? Biz onların hayatlarını beraber kaydırdık ya.
Şşş, hayır Beyto. Biz hayatlarını kaydırmadık. Onların hayatları zaten kayıktı. Biz rayına soktuk. Bak sıradan insana kötülük gibi gelen şey vizyoner insana iyilik olabiliyor bazen.
Vay be. Buraya kadar yani. Beyto Kuşkaş, Aşk Kuş, Beyto Foto. on altı gigabayt hafıza kartıyla çektiğim videoların, fotoğrafların haddi hesabı yok. Evladım büyüdü, iki tane fotoğrafı yok telefonda. Karımın doğumunu size kuşkaş taşırken kaçırdım ben.
Ya Beytullah üzüyorsun beni. Bak böyle konuşma. Başka bir yerde sıfır dükkan açayım ben sana.
Yok ben istemiyorum bir şey, yok tamam. Anladım ben.
Ya Beyto, ya Beyto yapma bak böyle. Beyto küsme kardeşim. Beyto. Yenilme Uzay. Kötülük seni geri çağırıyor. Uyma.
Kuşkaşı ısmarlayayım mı size? İçiniz şişmedi mi mozzarella'dan?
Ne söyledin lan sen Aslı'ya? Hı?
Lan ben
Uzay ne söyledin Aslı'ya? Söyle artık.
ne diyeceğim bir şey bilmiyorum dedim.
Bilmiyorsan ne konuşuyorsun oğlum?
Nasıl?
Bana bak birader. Buralarda çok dolaşıyorsun ha.
Buralıyız ya biz.
Biz nereliyiz?
Çekmeköy.
Bak bıdı bıdı yapma. Aslı'yla bir de annesi hakkında konuşma, tamam mı?
Ya bir şey sordu söyledim.
Söylemeyeceksin işte. Durumdan vazife çıkarmayacaksın.
Durumu ben çıkardım. Vazifesi mi kalmış? Siz burada otururken ben gittim annesini buldum.
Ne buldun lan, ne buldun? Ha? Annesi mi o yer herif? Bana bak birader, Aslı benim canım ciğerim. Eğer onun kılına dahi zarar gelirse seni çok fena yaparım Uzay.
Asıl sen bana bak, hiçbir şey yapamazsın. Ben size iyilik yaptım lan. Bu mu karşılığı?
Ne iyilik yaptın?
Abini buldum, terbiyesiz.
Uzay. Uzatma dedik hadi.
Oğlum anlaşıldı. Size iyilik yaramıyor. O okulun önünde yediğin dayak var ya kelebek.
Ee?
Onu hatırla arada.
Ne diyorsun oğlum sen?
Kelebek.
Sen kimi diyorsun? Aa, dur, dur, dur. İyi günler öğretmenim.
Yedi kere sekiz.
altmış sekiz.
altmış bir lan altmış bir.
elli altı hocam, elli altı.
Vermeyecektik diploma buna Selahattin Bey.
Olan oldu hanım.
Vermeyecektik.
Öğretmenim iyi günler.
Öğretmenim iyi günler. Lan çarpım tablosu bilmiyor musun sen hayvan herif? altmış sekiz değil mi?
Siz istediniz lan. Siz istediniz. Amma da aldılar ha. Bir tavuk krizini aşamadılar.
Büyüksün Uzay Bey.
Abartma Beyto, daha yeni başlıyoruz.
Yeni mi?
Bana bak, sen unutmuşsun benim performansımı. Rakibi indirmeden bıraktığımı gördün mü hiç?
Nedir plan?
Bu Bodrum'un devesi meşhurdu değil mi?
Yok deve yani.
Bulalım güzel bir deve küşleme. İnsanlar yöresel pizza yesin, bakalım sevecekler mi?